I'm Puppet, I'm Puppet, I'm Puppet, I'm Puppet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Popit'le ilgili her şeyi yapacağız. Hadi başlayalım. İlk ile başlıyorum da ses.
Neymiş ilki?
İlki, ah, çok güzel Popit'ler var ve tekerlek, araba tekerleğinin üstünden geçti.
Aa! Aa! Şaka mı?
Dış ses, ya bir şey olursa Popitlerime?
Hadi deneyelim bence.
Hadi deneyelim. Popitlere rahat vermiyoruz. Şimdi dayanıklılıklarını ölçüyoruz.
<laughs> Aa!
Şimdi de ses bak, dizlerimi koydum üstüne.
Bir sürü popit.
Bak dikkat ediyorsan dizlerimin üstüne koydum.
Aa!
Bunlar dayanıklı bak böyle yapıyor.
Dayanıklı. <laughs>
Peki beni kaldırır çünkü ben 43 kiloyum. Peki bu 1000 kilo şeyi kaldırır mı?
Oo! Araba.
Kaldırır mı? Arabayla üstünden geçeceğim.
Tekerler de çok büyükmüş.
Dış ses. Hemen koyuyorum. Üstlerine koydum.
Tamam.
Şimdi bunlar ne biliyor musun?
Onlar ne peki?
Bu slime jeli, bu duş jeli. Bak bunlar da böyle sıktım. Her şeyi test etmek için şimdi arabaya gidiyorum.
Aa, tamam.
Hazır mısın dış ses?
Hazırım Dila.
Hazırım. Ben de hazırım. 3, 2, 1. Ne oldu?
Dila çok fena oldu. Her şey fışkırdı.
Wow, çok güzel oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Popitler hiçbir şey olmaz. Çok sağlam. İkinci round. Hazır mısın Yiğit?
Hazırım.
Başlıyorum.
Tamam Dila.
3, 2, 1.
Sür! Oh!
Ne oldu? Bir dakika, elmaya bakar mısın? This fırlamamış ya, ezilmiş. Popitler dayanıklık testinden geçti dış ses.
<laughs> Süpermiş.
Çok güzeldi, çok eğlendim. Şimdi çok değişik bir şey izletiyorum. Hazır mısın?
Evet, aç bakalım.
Bak şimdi. <laughs>
<laughs> Dila.
Bir şey söyleyeceğim. Parmaklara bak. Pıt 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 patlatıyor.
Maymunlar Popit'i 10 saniyede bitiriyormuş.
Dış ses. 10 saniyede bir popit mi bitiriyor?
Evet.
Peki insanlar? Hadi izleyelim. Slime kraliçesiydim. Şimdi de popit kraliçesi olacağım.
Oo!
Şimdi bana rekoru söyle. Rekoru kırmak istiyorum.
Rekoru söylüyorum.
Söyle.
Arkadaşlar bunun rekoru 6.38.
Söyle. Evet. 6.38 mi çok?
Ama tek parmak.
Bir şey soracağım. 6.38 saniyede bunu bitirmişler mi gerçekten?
Bütün hepsini.
İnanmıyorum arkadaşlar.
Bir tane çocuk yapmış bu arada.
Ama bir çocuk bir de.
Evet.
O çocuğu geçelim mi dış ses?
Geçelim.
Hadi geçelim. O zaman kronometre için Yiğit'ten yardım istiyoruz.
Dur. Tamam.
Yiğit koy.
O zaman
Hayır koy. Numara yapar. Benim rekorumu kırmamı engeller.
Aa, evet. Hadi bakalım.
Şimdi hazır mısın? Başla deyince başlayacağım.
tamam, 3, 2, 1, başla.
2, 1, başla. Hayır. Ay çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
Hadi, hadi Dila. Hadi Dila.
Geliyor mu?
Oh, çok iyi gidiyorsun.
Hadi geliyor, rekor geliyor.
Çok iyi gidiyorsun.
Rekor geliyor. Rekor gelsin. Hadi hadi hadi.
Dur dur.
Ya hayır ya hayır ya
8, 8 saniye.
Aa, of ya.
arkadaşlar ya. Kıramadım rekoru. Rekoru kırmama mani olduğu için ona bir düello talep ediyorum ve kabul ediyor ve oynuyoruz. Var mısınız? Evet.
Arkadaşlar şekilleri farklı ama sayılar aynı.
Sayılar aynı. Popi sayılar aynı.
Evet.
Farkındayım.
Ellerine de şey geçirdim çünkü hile olmasın diye.
Tamam. <laughs> Hile yapıyor çünkü arkadaşlar biliyorsunuz.
Bakalım gösterin parmaklarınızı.
İşte burada. Tamam, parmaklarımız burada.
Aa, tamam süper.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
O halde düelloya var mısınız?
Varız.
3, 2, 1 başla.
2, 1. Hayır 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 hayır. Bir şey soracağım.
Hadi hadi.
Beni geçemez. Beni geçemez. Beni geçemez.
Hadi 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 hadi.
Beni geçemez. Hayır hayır hayır.
İyi çok.
Beni kimse geçemez demiştim.
Baksana çok fazla kalmış bir de.
Benimki bitti. Yeni rekorum gelene kadar en iyisi benim dış ses.
Süpersin Dila.
Popit ve kraliçesi olacağım.
<laughs>
Bu arada dış ses, Popitlerin koruyucu özelliği de varmış biliyor musun?
Nasıl yani?
Hadi deneyelim. Popit sağlamlık testine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bunun için Yiğit'ten yardım istedim arkadaşlar. Nasıl yardım istedim? Acıyor mu?
Aa, <laughs> bu şekilde mi?
Acımıyor çünkü Popitler çok sağlam. Tabii ki bu şekilde.
Hayır, bu şekilde değil. Bakın şöyle olacak.
Nasıl dış ses? Nasıl?
Arasına yumurta koyacağız ve biriniz şuradan biriniz buradan atacaksınız.
Koyacağız. Bir dakika, nasıl belirleyeceğiz bunu peki?
Taş kağıt makasla.
Tamam, taş kağıt makas. Ben şanslıyım arkadaşlar. Bana şans gönderin, like atın, bir şeyler yapın.
Tamam.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Taş kağıt makas. Çık, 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 çık. Ben aşağıdan atıyorum.
Tamam, Yiğit yukarıdan atıyor.
Sen yukarı çıkıyorsun. Hadi deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi popitlerimizin arasına yumurtayı koyduk arkadaşlar.
Aa!
Popit arası yumurta oldu yani.
<laughs> Dila kırılacak mı sence?
Hiç lezzetli değil bence. Heh. Bence kırılacaktı siz çünkü yani popit sonuçta bu kırılır bence.
Tamam. Yiğit de yukarıdan atacak.
Tamam Yiğit yukarı bekle, önce ben atacağım Yiğit.
Hadi at Yiğit, at Diloş, at.
Tamam. Hazır mısın? At. Bak ne dedim?
Aa! Dila kırıldı.
Ne dedim? Ya Popit sen ne biçim bir şeysin ya? Benimki kırıldı. Arkadaşlar benimki bu mesafeden kırıldıysa Yiğit'in kesinlikle kırılacak.
Yiğit'inki kesin kırılacak.
Yani boşuna atacaksın ama kırılsın.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Acaba
Yiğit hazır mısın?
Hadi.
kırılacak mı?
Evet hazır.
3,
Atıyorum.
2, 1, at.
2. Aa!
Nasıl?
Kırılmadı.
Saçma.
Kırılmadı.
Ya bir şey hayır.
Oo!
Bu nasıl olabilir arkadaş?
Oo!
Ya bir dakika ya. Beni kandır.
Ne oldu?
Bu ne ya? Şaka yumurtası atmışlar. Bakar mısın şuna? Beni kandırdınız.
<laughs>
Kandırıldım arkadaşlar. Ama biliyor musun? Popitlerin duvara tırmanma özelliği varmış. Böyle yapışıyormuş.
Aa, nasıl yani?
Göstereyim mi? Ah.
Hadi Dila, hadi hadi yapabilirsin.
Aa, bir dakika.
Tırman Dila, düşme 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 sakın.
Yapışması gerekiyor bunların. Bir dakika.
<laughs> Duvara nasıl tırmanıyorsun Dila?
Aa, çok zorlanıyorum.
Süpersin.
Çok zorlanıyorum.
Dila ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar popitlerle tabii ki duvara tırmanmaz ama çok rahatlanır.
Dila.
Rahatla, rahatla.
<laughs>
Hem de küçücük popitle rahatla.
Aa, küçük popit.
Yenisini izlemek istiyorum şimdi.
Her şey küçücük.
Her şey küçük, aynen öyle.
<laughs> Tamam.
Bak bir şey soracağım.
Aa.
Glitter sim. <gasps> Dış ses, bunu hemen denememiz lazım.
Aa.
Rahatla, rahatla, rahat. Bu beni hiç rahatlatmıyor arkadaşlar.
<laughs>
Niye? Çünkü bunların popitlisi var.
Oo.
Dış ses bak şimdi. Bak izle. Bak ay dur yapamadım dur. Uuu, çok güzel. Bir de bunu izle.
Oo. Dila.
Bak şimdi bak. Uuu, patlıyor, patlıyor bak.
Patlıyor mu onlar? Patlıyor mu?
Bak, bak, bak.
Göster bir tane. Oh.
Bak gördün mü?
Oo.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Rahatladım gerçekten.
Bunların içine pul koyacağız ve pullar ne biliyor musun?
Aa.
Harfli.
Aa.
Arkadaşlar şimdi koyduğum harflerden izle. Oo, bu ne?
Oo.
İsminizi görebiliyor musunuz?
Hay bu tarafa da koy.
Dur bir dakika alayım buraya da koyayım.
Hadi tamam. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar isminizin harflerini görüyorsanız aşağı yorumlara yazın.
Ben gördüm.
Sen gördün mü?
Gerçekten gördüm.
<gasps> O zaman atıyorum, hazır mısın?
Tamam.
Huu! Gördüm.
Bir dakika dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Biz göremedik.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Huu! Çok güzel oldu.
Dila baş harfini göremeyen arkadaşlarımız görsün hemen.
Dış ses baksana, bizim baş harfimiz dış ses ve Dila.
Aa!
Bak şimdi dur bekle.
Aa tamam hadi.
Şimdi en güzellerini yapma sırası. Hazır mısın dış ses?
Hazırım. Bir dakika dur.
Bak çevireyim mi acaba? <gasps> Bak çok güzel oldu.
Oo, çevirme.
Bir de pıtlatalım, pıtlatalım bak.
Dila öyle çevirecek misin? Pıtlat.
Çok güzel. Bak.
Oo.
Gözüme geliyor.
Dur.
Hazır mısın? Hadi.
Patlat.
Çok iyi.
Oo, her yer şey oldu.
Bunlar da sıra, bunlar da bak şimdi bak.
Patlat patlat patlat. Oh, oh, oh,
<laughs> Çok iyi. Çok güzel. Ses çarklı Popit daha ne olsun ses.
<laughs> Süper.
Yeni videomuza geçelim. Bak şimdi.
Neymiş bakalım?
Ne? Ah, hayır. Bunu görmesin gözlerim.
Aa!
Ah, gözlerim neler görüyordu siz.
Hayır. Kesmeyin o popoti lütfen.
Kesiyor ama kesilmiyor da yalnız. Garip bir şey deneyeceğim. Şimdi popitlerin canını okuyacağım.
Yani keseceksin.
Aynen öyle ama seçmemiz lazım önce.
İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Bak şimdi unicornlu hayatta olmaz.
Ah, unicorn, unicorn, unicorn.
Kelebekli hayatta olmaz.
Hayır hayır.
Kalpli bu da olmaz.
Tamam al al bunu kes bunu.
Oldu. Telefonumun kabını keseyim. Oldu. Ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar?
<laughs>
En dandik olanı. Böyle yırtık yırtık olan onu keseceğim.
Hayır Dila ya, onlardan kesme.
Hayır dış ses ya, popitlerimi seviyorum. Bak şimdi normal şartlarda dış ses bunu böyle kesmeye çalıştım ama kesilmiyormuş.
Tamam kes hadi.
Bak görüyor musun? Bak iyice bastırıyorum kesilmiyor.
Aa, nasıl keseceğiz?
Nasıl yapacağız biliyor musun? Bak buraya. Bak buraya ısıtacağız.
Aa, ısıtacak mıyız?
Evet ısıtacağız. Ben bunları siz merak ettiğiniz için yapıyorum arkadaşlar. Siz evde asla ve asla denemiyorsunuz. Şimdi geldi ses.
Tamam hadi.
Ha bilmiyorum, deneyeceğim.
Olmuş mudur? Dene bakalım.
Tutuyorum.
Kes kes kes.
Bak görüyor musun?
Aa, kesiliyor. Harbiden.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, ve işte <laughs> bu kadar.
Kestin mi Dila? Ne var içinde?
Kestim.
Ne var?
İkiye böldüm. Ne var? Hiçbir şey yok içinde de ses ya.
Hiçbir şey olmadı.
Bildiğin plastik. Al kestim. Mutlu oldun mu şimdi?
Aa, hiçbir işe yaramadı ya.
Hiçbir işe de yaramadı.
Aa, kedi kaçıyor.
O <laughs> kötü kaçıyor.
<laughs>
Ama feda olsun arkadaşlarıma. Sizler merak ederseniz de ben yapmazdım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Aa, ben üzüldüm biraz. Ne yapacaksın?
Hayat hileleri yapacağım.
Aa!
Hadi izleyelim. Mutfak Popit hileleriyle karşınızdayız. Bak şimdi siz. Annem malzeme listesi yapmış. Evde eksikleri söylemiş.
Tamam, tamam.
Bak burada.
Aa! Süt, yumurta, çikolata.
Popitli malzeme listesi. Bak şimdi bir saniye soruyorum. Bir süt var mı evde?
Evet var.
Varsa popitledim.
Tamam.
Yumurta var mı? Popitledim.
Aa!
Çikolata var mı?
Aa!
Popitledim.
Çok rahatlatıcı.
Çilek var mı? Popitledim. Limon var mı? Popitledim. Havuç var mı?
Çok iyi ya.
Popitledim.
Çok hoşuma gitti.
Evde bütün malzemeler tamam. Şimdi bir de buzluğumuz eksik. Buzluktan ne yaptık biliyor musun?
Aa, buzluğumuz var. Eksik değil.
Buzluğumuz yok. Popitimiz var. Popit buzluk.
Aa!
Gördün mü? Bak şimdi.
Buz.
Dur bakayım.
At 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 at.
Çok sıcakmış. Ne yapacağım biliyor musun?
Tamam at at at.
Küçük bir popitimi attım.
Ah, pıtladı.
Gördün bak. Bak bak.
Aa, pıtladı.
Attım. Bakayım attım. Oo, attım.
Aa, çok iyiymiş.
Yani popitle buzlukta yapılabilir. Popit banyo hilelerine hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Her yerde bir popit hilesi yapacağım. Dış ses, bu hilemiz ne biliyor musun?
Ne biliyor muyum?
Dişlerimiz pırıl pırıl olsun diye. Ne biliyor musun bak?
Aa, banyo hilesi.
Evet, banyo hilesi.
Ay, o ne?
Popitler için diş macunları sıktık ve tanelik yaptık.
Tamam da nasıl yapacağım onu?
Tanelik gel gel al bunu.
Ah, ver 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 ver.
Al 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 al, aldın mı?
Aa, bunu ağzıma mı atacağım?
Şimdi at ağzına, at ağzına, at. Nasıl?
Aa, ağzım köpürdü Dila.
Pırıl pırıl. Ferah ferah.
Ağzım köpürdü.
Onu sonra tükürürsün, onu sonra tükür, tamam mı?
<coughs> Tamam, şöyle.
Şimdi yerlerinde.
Ha.
Duşakabinde, duşakabinimizde şeyin bozuldu. Ne bunun adı? Bir şey bozuldu.
Aa, Popit duşakabini.
Popit duşakabin. Ne yapıyorsun?
Duş başlığı.
Bunu takıyorsun ama önce deliyorsun.
Aç aç bakayım.
Delmen lazım.
Aç.
Aa, aç aç ıslanayım değil mi?
Aç bir aç bir aç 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 aç.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ay bu ne? Buradan değil.
Çalışıyor mu bakayım?
Bak. <laughs>
Aa!
Ya arkadaşlar ya.
<laughs> Bir tanesi yamuk delinmiş.
Of ya. Islandım arkadaşlar, ıslandım ama aynı zamanda da çok eğlendim.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Popitlerle harika bir gün yaşadık. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Öptüm.